Şunu da söyleyelim cemaat-i Müslüman, dün biraz anlatmıştık. Ee, biliyorsunuz hani muskalar oluyor. İşte bu muska takmak mekruh mudur değil midir? Üstad ene nazartu et-temime eydan yustamelu lil hicab, yani hicab. Şimdi bu Iraklı bir hocamız var burada. Onların orada muskaya hicab deniyor. İşte temime de hem muska manasına geliyor hem de nazar boncuğu vesaire, nazar boncuğu vesaire caiz değildir biliyorsun onlara takmak. O manaya geldiği için akşam hocamız onu söylemişti. Ama temime muska manasına da geliyor. Şimdi bakın cemaat-i Müslüm çok okuyalım. Çünkü bu Yahudiler çok büyüler, sihirler yapıyorlar. Yani hep Müslümanları bozmak için. İşte Ebu Davud'da, Tirmizi'de, Ahmet bin Hanbel'de bir hadis-i şerif var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzâ fezi'a ahadukum fi'n-nevmi. Sizden biriniz uykuda korktuğu zaman da felyekul desin. E'ûzü bi kelimâtillâhi tâmmâti min gadabihi ve ikâbihi ve şerri ibâdihi min hemezâti'ş-şeyâtîn ve en yahdurûn fe innehu len tadurrahu. Sizden biriniz gece korktuğu vakitte uykudayken şu şöyle dua etsin. Allahu Teala'nın tam kelimeleriyle beraber Rabbimizin gazabından, azabından, şerli kullarının şerrinden, şeytanların vesveselerinden ve şeytanların bana uğramasından Allah'a sığınırım desin. O zaman fe inneha la tadurru, ona hiçbir şey zarar vermez. Abdullah İbni Amr radıyallahu anhuma bunu buluğ çağına eren çocuklarına okumuştuk onu. Fekâne Abdullah İbni Amr'in yulakkinuha men belaga min veledihi ve men lem yeblu minhum keteba fi sakkin sümme allaka fi unukihi. Çocuklarından buluğ çağına erenlere bunu öğretirdi bu kelimeleri. Buluğ çağına ermeyenlere de ne yapardı? Onları bir kağıda yazar ve üzerine asardı. Sahabe-i kiramdan Abdullah İbni Amr radıyallahu anhuma. Şimdi bilmeyen insanlar ya bu işte muska şirktir vesaire böyle bir şey değil. Biz zaten muskadan ümit etmiyoruz, öyle değil mi? O şeylerden koruması için Allah'tan ümidimiz var. O da bir vesile olmuş oluyor dualar. İşte sahabe-i kiram da bunu yapmış. Mesela el, boğazımızda muska olsa onunla beraber helaya girilebilir ama en eftali onu çıkartmak. Mesela diyelim bazı hocalar diyor ki onu çıkartmayacaksın diyor. O da çünkü e, kapalı olduğu için, tabii kapalı olursa, açık bir şekilde olursa olmaz. İnşallah bunlara dikkat edelim. Sabah akşam üç İhlas, üç Felak, üç Nas okuyalım. Bu hadis-i şerifte de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim sabah akşam üç İhlas, üç Felak, üç Nas okursa tekfike min külli şeyin, Allahu Teala bütün her şeyden sana kafi gelir, seni korur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Allahu Teala Hazretleri bütün şerlerden, sihirlerden, büyülerden bütün Müslüman kardeşlerimizi ve hepimizi korusun, muhafaza eylesin. Evet gençler, size soruları soracaktım. Yaptınız mı Mahmut? Tamam, gel biriniz oku bakayım. Gel oku sen. Yunus Emre sen de gel, yarısını sen oku, yarısını sen oku. Gel. Mehmet gel bakayım. Ders verdin mi bugün Mehmet?
Gel. İkiye geçtin iyi bak hiç ders bırakmayacaksın. Tamam senin paranı da vereyim. Allah razı olsun. Şimdi onu da bir dua edelim. Ondan sonra sen onu oku hemen bitirelim şimdi. Ee, bir ablamız Allah razı olsun bir ıskat yaptırdı, devir yaptırdı. Ee, işte bir kayınpederi vefat etmiş. Daha önce kayınvalidesi. Şimdi devirde var mıdır yok mudur? İnşallah onun derslerde işleyeceğiz. Bazıları diyor ki ya diyor ıskat devir nedir diyor. Ya halbuki Allahu Teala innel hasenat yuzhibne seyyiat. Kişinin yapmış olduğu iyilikler kötülükleri giderir Mevla buyuruyor. İşte İmam Muhammed Hazretleri inşallah bu Ömer Nasuhi Bilmen'den okuracağız. Üç sayfa bu iskatla alakalı bilgi vermiş. Burada hani adam namaz kılmadı, devir yaptı, ıskat yaptı, işte namazı affedilsin. Böyle bir şey zaten yok. İmam Muhammed diyor ki Allah'tan bir ümit. Öyle değil mi? Namazı illaki kılacaksın. Ama Allahu Teala öyle değil mi? Affedebilir mi kulunu? Affedebilir. Ondan dolayı işte buna dikkat edelim. Bak şimdi mesela bu ıskat yapıldı. Hocaların maaşlarına yardımcı olduk. Talebelere harçlık veriyoruz. Hüseyin Kabakçı abimiz işte vefat etmiş. Annesi Hatice, babası Şükrü. Ya Rabbel Alemin. Bu Hüseyin Kabakçı abimize rahmet eyle ya Rabbi. Makamını cennet eyle ya Rabbi. Burada bulunan kardeşlerimizin de bütün geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi. Benim de halamın e, bir gelini vardı. Halamın oğlu Abid Koç, Bursa Orhan Gazi'de. Onun hanımı Huri Koç genç yaşlarda vefat etmişti. Ya Rabbi ona rahmet eyle ya Rabbi. Makamını âli eyle ya Rabbi. Ee, ve bir de Mesut Aslan kardeşimiz dua istemiş. Şifası için boğazında tümör varmış. Ya Rabbi bütün hastalarımıza, hastalıklarımıza şifaları ihsan eyle ya Rabbi. Şifaları ihsan eyle ya Rabbi. Şifaları ihsan eyle ya Rabbi. Vermiş olduğun şifaları, afiyetleri kendi yolunda kullanmak cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Oku bakayım.
El evvelu dahirun mudahhirun gayru mekruhin.
Şimdi bir dahaki derste inşallah hangi sularla abdest alacağız? Onları biz talebe kardeşlerimizle ders yapıyoruz. Onları şimdi sizin huzurunuzda söylemiş olsun talebe kardeşlerimiz. Buyur.
El evvelu dahirun mudahhirun gayru mekruhin ve sani dahirun mudahhirun mekruhun ve salisu dahirun gayru mudahhirin lil ahdasi.
Tamam. Dört ile beşi de sen söyle. Bir dahaki derste de yine söylersin.
Ma'u necisun ve ma'u meşkukun.
Tamam. Allah razı olsun. Hemen sizin paranızı vereyim gençler. Bak bu amca, abimize de amcamıza da dua edersiniz inşallah. Tamam mı? Buyur. Sizin sınıfta Muhammed Ali'ye verdik değil mi? Mehmet. Hadi bakayım ders kaçırmak yok ha inşallah. Bak Mehmet kardeşimiz Allah razı olsun hafızlık yapıyor. Öbür kardeşlerimiz Arapça okuyor. Ya Rabbel Alemin şu Mahmud Efendi Hazretleri'nin dualarını hemen kısaca yapalım. Cümlemizi alim, abid, muhlis eyle ya Rabbi. Sonunda da muhlas eyle ya Rabbi. Zerre kadar imanı olanları tamamla ya Rabbi. İyi alimler sırasına dahil eyle ya Rabbi. Bozulmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Kötü kullarından bizleri uzak et ya Rabbi. İyi kullarına bizleri müşerref kıl ya Rabbi. Rüstem kardeşim sen perşembe günleri gelmiyorsun mübarek ya. Bak perşembe günleri sohbet var. Tamam gel bundan sonra sen inşallah. Tamam. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.